Evet, burada bir yargıyı, ön yargıyı kırmamız lazım.
Haydi bakalım.
Yani bazen Murat, sende de görüyorum İngilizce okuyanlara, sen görüyorum Hadise'yi seçeceksin biliyorum. Çok iyi izledim programı. Öyle bir şey yok. Çünkü bizim koçlarımız var.
Abla bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Dönmedim ben.
Dönmedin ama örnek vermek istiyorum.
Tamam.
Tamam. Şimdi...
Bir dakika. Bir, bir boşa geldin döndün geriye yani. Bir, bir öyle oldu sanki.
Yok. Hayır.
E niye kalktın Murat'a bir şarladın geri döndün şimdi?
Hayır hayır izledim de çok iyi izledim.
Evet.
Murat bile diyor ki ekran başına sesleniyorum se- senin e, nazarında. Murat bile
Bakalım bu cümle nasıl bitecek ben çok merak ediyorum. Vallahi şu cümle nasıl bitecek çok, çünkü cümleye düşünmeden girdi, şimdi arada toplamaya çalışıyor cümleyi.
ya oğlum ikimize çalışıyorum. İkimize çalışıyorum.
Hayır, zaten
Ya ikiniz de nasıl çalışıyor olabilirsin? Ablacığım ikiniz döndünüz. Beyaza kaptırmaman lazım.
Olsun.
abi
Benle dalaşıyorsun ya.
Olsun. Hayır hayır hayır.
yarışmayı daha yeni anlıyor.
Ben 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 anladım.
Seda, Seda Murat'ın bir posterini vereceğim sana. Murat'ın posterini evde lazım olur.
Murat, Murat. Hayır, hayır.
Evet.
Geleceğe oynuyoruz.
Abi
Dünya değişmeli mi artık?
Değişmeli.
bir şey söyleyeceğim.
Çünkü bir ön yargı var.
Ya biz hepimiz bu yarışmayı yanlış anlıyoruz. Ya
Ya da Seda doğru anlıyor.
Şimdi anlatıyorum.
kendisi yanlış. Benimle tartışman lazım, orayla değil. Benle, ben döndüm.
Yok yok. Ben başka bir...
Hayır, orada bir şey bir şey verecek şimdi ve hepimiz alacağız.
Hayır hayır. Çok güzel bir şey anlatıyorum. Şu
Hayırlısı bakalım.
Tamam.
yarışmaya gelenler mesela bu arkadaşımız bile hayal kırıklığına uğramıştır. Ya ben İngilizce okudum, Hadise niye dönmedi? Düşündün mü düşünmedin mi? Doğru konuş.
Çocuk şimdi korkudan evet diyecek zaten.
Yani dürüst davranacak olursam yani dönülmesini tabii ki herkes ister o açıdan.
Bak bak bu yargıyı kırmak istiyorum.
Hani tüm şeyler açısından yarışma.
Evet.
İlle de İngilizce okuyan Hadise dönecek, Hadise beni seçsin diye bir şey düşünceyle gelmeyin. Bizim koçlarımız var.
Evet.
Ama Hadise dönmedi ki abla.
Hayır.
Ya
Hayır bir dakika bir dakika hayır kusura bakma Murat. Ben her şeyi anladım.
trollüyor bu, bu Murat beni.
Hayır aynen aynen senin üstüne oynuyor.
Oğlum sen beni
Sen ben, ben bu Murat'la on yıldır her gün beraberim. Bak şu anda resmen sana oynuyor.
sen beni trollüyorsun.
Asla.
Çok iyi anladı o. O lep deme L de anlar.
Oğlum anlar yapma.
Hiç anlamadım hacım. Bana bir anlatır mısın?
Diyor ki, diyor ki
Evet.
Ha.
Murat'la Hadise dönmedi. Buraya geldiğiniz zaman onlar dönmedi diye hayal kırıklığı yaşamayın. Onların dönmesine gerek yok. Biz varız diyor.
Biz varız. Evet. Nedir bu?
Tabii.
Burası sizin babanızın çiftliği mi?
E ben de o zaman, ben de bu mantıkta.
Bak, ha, bak yürü. Evet.
Bu, sen nedir bu?
Siz kendinizi ne zannediyorsunuz?
Tamam anlat Seda, dinliyorum.
Hadise sen, hele sen.
Ben ne yaptım?
Aa.
Ne oldu yani? Dönmedi diye suçlu mu?
He, dönmedin. Çocuk hayal kırıklığı. Niye dönmedin?
Sen dönmedin diye çocuk suçlu mu şimdi?
Aa!
Allah'ım dönmeyenlere bunu yapıyorsa ben döndüm, kim bilir bana ne yapacak şimdi. Yani dönmeyenlere bunu yaptı ya.
Biz ne yaptık ya?
Yok, hayır.
Bir şey yaptığımız yok, burada oturuyoruz
Kuzu, kuzu kuzu
Hayır, devir değişti
ya.
oturuyoruz.
artık. Devir değişti. Seda
Aa.
Değişti.
Sayan geliyor.
Devir değişti.
Aa.
Seda Sayan geliyor.
Şimdi biz burada aramızda espriler yapıyoruz.
Seda Sayan geliyor da üstüme üstüme geliyor yani benim arada.
Ee, Ama ister beyazı seç, ister beni seç. Burada bir şeyi kıracaksın. İlle de İngilizce okuyorsunuz diye Hadiseyi seçmeniz şart değil.
Seda. Seda, çocuğun da suçu yok mu? Hayır, bu ya, o yarışmacı geldi yani.
Doğru söylüyorum.
Buraya geldi yarışmacı o.
Acun, çocuk yemin ediyorum geldiğine pişman oldu. Vallahi diyor ki ulan nereye düştük biz diyor.
Büyük, büyük fırça yiyor şu anda ya.
Tabii.
İsim neydi?
Semih Öksüz.
Çık buradan! Çık buradan! Terk et burayı! <laughs> Bana da sirayet etti.
Ya ben, ben Hadise dönmedik diye kovuyor değil mi Seda çocuğu?
Gel gel sen. <laughs> Gel.
Ay.
Abi attı attı fırçayı.
Yok.
Sen, ben anladım sen ne yapıyorsun biliyor musun?
Sen de çünkü bunu dedin.
Çok güzel taktik belirlemişsin Sedacığım. Ben onu çok iyi anladım.
Hayır hayır. Yok yok. Ben izledim, sen böyle yapıyorsun bak.
Sen ne yapıyorsun biliyor musun? Sen Semih üzerinden, sen Semih üzerinden başkalarına sektiriyorsun.
Sen...
Yani öbür gün, yarın öbür gün Hadise'de ben dönersem onları seçmeyin, beni seçin diyorsun.
Bravo. Aferin çocuğum. Aferin. Evet. Budur. Budur. Çünkü
Ya bu bir
Ama burada bir mantık
yanlış.
bu bir taktik değil ki,
hatası var.
Bizim koçlarımız var.
bayağı söyledik.
Bir İngilizce okuyan bir kardeşimizi aldın sen.
Burada bir mantık hatası var. Aynı
Güney Koreli, Güney
Biz
şeyleri ben de o zaman,
Koreli.
arabesk,
Tane değil.
ben de arabeskçiler için aynı şeyi söylüyorum.
arabeskle ilgili aynı şeyi yaşamıyor muyuz?
Hadise, ben de türkü söyleyenler için, sanat müziği söyleyenler için ve arabesk söyleyenler için, söyleyenler için buradan sesleniyorum.
Oh. Aferin.
Evet, sesleniyoruz.
Aferin. Seslen, aferin. Evet Hadise.
Seda,
Senin senin en büyük hatan bu.
Seslendik.
Hep İngilizce okuyanlara
Ben de ben de buradan anneme seslenmek istiyorum. Akşam geç geleceğim.
Hadise, bu oyunlara, bu oyunlara gelmememiz lazım.
Efendim. Aynen Murat.
Kaç sene oldu ya?
Bayağı oldu.
Sekiz sene oldu.
kazık kakmışlar burada.
Sekiz sezon. Ben böyle bir taktik görmedim.
Sekiz senedir.
Beyaz da, beyaz da çal...
Sekiz senedir kurudunuz, kurudunuz. Bir susun, bir durun. Kurudunuz. Sekiz senedir kök saldınız.
Aa.
Bu ön yargıyı kırmalıyız.
Artık lambaları bile yanmıyor. Ne kadar kaç senedir buradalarsa bozulmuş, aletleri de bozulmuş.